Herkese merhaba arkadaşlar. Webtenevar kanalına hoş geldiniz. Bugün yine bir kutu açılış ve inceleme videosuyla karşınızdayım. Bugünkü konuğumuz Anker'in Soundcore Life Q10 modeli. Bildiğiniz üzere bir kulaklık. Bunun kutu açılışını yapıp incelemesini, teknik özelliklerini ve her zaman olduğu gibi yorumlarımızdan bahsedeceğiz. Ürünü kutusundan çıkarmıştık. Deneyimlerimizi aktarmak adına yani ne gibi özellikler var, ne gibi özelliklerini beğendik beğenmedik bunlardan bahsedeceğiz. Buyurun isterseniz videoya geçelim. Şimdi öncelikle kutunun dış yüzeyini bir inceleyelim. Neler ön plana çıkarılmış her zamanki gibi sizlere aktaralım. Bu şekilde bir görüntüyle karşımıza geliyor. Kulaklığımız kırmızı ve siyah renklerden oluşuyor. Bunu zaten kulaklığı incelerken bahsedeceğiz. Burada Hi-Res Audio sertifikası bulunmakta. Bu gözümüze çarpıyor. Bunun da ses kalitesiyle alakalı bir sertifika olduğunu söyleyebiliriz. Burada da bass up yani bas yükseltme özelliği. Bu kısımda ise 60 saate kadar kullanım. Şu çok önemli bence. 5 dakikalık şarjla 5 saate kadar kullanabiliyorsunuz. Bence bu çok önemli. Diyelim ki seyahate çıkacaksınız. Acele çıkmanız gerekiyor. Unuttunuz şarj etmeyi daha öncesinde. Şarjı da oldukça az. Seyahate çıkmadan önce 5 dakikalık bir şarjla 5 saat kullanabiliyorsunuz. Yani bir 10 dakika şarj etseniz 10 saatlik bir seyahatte gayet rahat kullanabilirsiniz. USB Type-C üzerinden şarj olmakta. Burada bundan bahsedilmiş. Arka kısmından devam edelim. Arka kısımda Hi-Res sertifikasından bahsetmiştik. Hi-Res Sound. İçerisinde 40 mm'lik sürücüler bulunmakta. Burada bundan bahsediliyor. Biraz önceki gibi Bass Up teknolojisi bulunmakta. Bunu söyledik zaten. Burada kulaklığın kulağa takılı olduğu esnada kulakların terlememesi adına rahat kullanımdan bahsedilmiş. Ayrıca 60 saatlik kullanım, 5 dakikalık şarjla 5 saatlik kullanabilme imkanına sahip olmanız, USB Type-C ile şarj olmakta ve Bluetooth 5 versiyonu kullanıldığı burada belirtilmiş. Dilerseniz şimdi kutumuzu açalım. Burada da şöyle bir beyefendinin gülüşünde, iyi bir beyefendiye benziyor. Evet, şimdi kutumuzun açılışını gerçekleştirelim. Şöyle ilk açtığımızda nasıl karşılayacak bunları görelim sizlerle. Kutumuzu şöyle bir içerisinden, bu kullanma kılavuzu ve garanti belgesi. Burada teknik özelliklerinden falan bahsediyor. Ben zaten bunlardan tek tek bahsedeceğim. Burada da ürünün alt kısmında da bize yine kullanma kılavuzu sunulmuş. Ben bunu açıp tek tek bakmayacağım tabii ki. Ben sizlere zaten nasıl kullanılacağını, ne gibi özellikler olduğunu aktaracağım. Ve geçelim başrole, yani ürünümüze.
Şöyle bir USB Type-C kabloya sahip oluyorsunuz ürünle birlikte. Ayrıca ürünü kablolu şekilde kullanabilmek adına AUX kablosu da mevcut. Kutu içeriğinden çıkıyor ama biz şu anda kaybettiğimiz için sizlere gösteremiyoruz. Şimdi ürünün kendisine geçelim. Şu şekilde açılışını yaparsak. Bence hoş bir ambalaja sahip diyebiliriz. Şu şekilde yani premium hissettiriyor diyebilirim bu noktada. Biz gelelim asıl noktaya, yani kulaklığımıza. Kulaklığı ilk aldığınızda nasıl bir hissiyata sahipsiniz, bundan bahsedelim. Şöyle elinize aldığınızda biraz ağır olduğunu söyleyebilirim. Ağırlıklarından teknik özellik kısmında bahsedeceğim zaten ama şu şekilde ürününüzü açtığınızda gayet ergonomik, şık duran bir yapıya sahip. Biz kırmızı ve siyah olan renk opsiyonunu tercih ettik. Bu ürünün ayrıca mavi ve sarı renk opsiyonu da mevcut. Ürünün malzeme kalitesinden biraz bahsedecek olursak, yani piyasadaki muadil ürünlerle karşılaştırdığınızda, kıyasladığınızda bence gayet geçerli ve hatta üst düzey bir malzeme kalitesine sahip. Bu benim hoşuma gitti ayrıca. Kullanım esnasında da böyle elinize, yani ilk hissiyatlarda bunu zaten size yansıtıyor diyebilirim. Yani hissiyatta size yansıtıyor diyebilirim. Burada yumuşak bir suni deri malzeme kullanılmış. Aslında kulaklığı taktığınızda belki de saatlerce kullanacaksınız. Bu da özellikle sıcak havalarda kulak terlemesi, kulaklarınızın terlemesine neden olabiliyor ama bu malzemenin nefes alma özelliği sayesinde bunun önüne geçilmiş diyebilirim. Tabii ki az da olsa terleme oluyor ama bunu minimum seviyeye indirmeleri bence hoş bir özellik olmuş diyebilirim. Ürünün sağ kulağa takılan kısmı, sol kulağa takılan kısmı. Bu kulaklığın önemli olan noktalarından birisi ise kulağınızı tamamıyla çevrelemesi, ses kalitesini olabildiğince maksimum düzeyde hissetmenizi sağlayan bir yapıya sahip. Şimdi ses kalitesine geçecek olursak, zaten bu ürün bas kalitesiyle öne çıkan bir ürün olduğu için bas noktasında, bas tarafında oldukça önem verilmiş diyebilirim. Ürünü kulağınıza taktığınızda kullanım esnasında o bası gerçekten kulaklarınızda üst düzeyde hissedebiliyorsunuz. Bence bunun olması gayet yerinde bir özellik diyebilirim bu ürün için. Çünkü bu ürün bas özelliğiyle ön plana çıkıyor. Özellikle Bass Up denilen modu aktif ettiğinizde gerçekten üst düzey, üst seviyelerde bir bas performansı sağlıyor. Bass Up modu kapalıyken de midleri ve tizleri oldukça güzel seviyelerde hissettirebiliyor. Bu hissiyatta önemli bir nokta diyebilirim. Tabii ki normal olarak Bass Up modunu açtığınızda bu midler ve tizlerde biraz geri planda kalma olayı oluyor. Ürün sol kulak kısmı ve sağ kulak kısmı şu şekilde görünüyor. Sağ kulak kısmında ise burada fonksiyonlardan bahsedelim. Burada power tuşuna uzun süre basılı tuttuğunuzda kulaklık açılıyor ve aynı şekilde uzun süre basılı tuttuğunuzda kulaklık kapanıyor. Şimdi ben de size bunu göstereyim nasıl açıldığına dair. Şu şekilde bir mavi ışık yanıyor. Şu anda kulaklığımız Kulaklık açıldığında bir ses uyarı veriyor kendisi. Ayrıca kulaklığı açtığınızda bataryanın şu anda ne kadar kaldığını söylüyor. High, medium ve low şeklinde bunları sizlere 3 kademede söylüyor. Ayrıca power tuşuna yaklaşık bir saniye kadar basılı tuttuğunuzda ise sesli asistanı devreye sokuyor. Anlık bir kere tıklamada müziği oynatıyor veya yine aynı şekilde bir kere tıklamada müziği durduruyor. Burada da anlayacağınız üzere ses kısma ve ses yükseltme butonları bulunuyor. Ses yükseltme butonuna basılı tuttuğunuzda bir sonraki şarkıya, ses kısma tuşuna basılı tuttuğunuzda ise bir önceki şarkıya geçebiliyorsunuz. Burada da biraz önce bahsettiğimiz üzere Bass Up modunu açma veya kapama tuşu bulunmakta. Şu şekilde bu düğmeye basarak size bunu duyurmak istiyorum. Bu şekilde Bass Up açıldı diyor. Burada da aynı şekilde yine bastığınızda normal moda geçiyor. Ürünün esnek olması benim ayrıca hoşuma giden noktalardan birisi tasarım tarafında. Ürünün oldukça açılabilir olması, yani esnek olması bence kullanım açısından ve sağlamlığı açısından çok önemli noktalar diyebilirim. Şu şekilde de ürünü kıvırdığınızda en ufak bir zorlama olmuyor. Oldukça esnek bir yapıya sahip. Bence bu çok önemli. Özellikle spor kullanımlarında veya dış mekanda önemli noktalar diyebiliriz. Şurada da yumuşak bir kauçuk kullanılması esnekliği artıran önemli noktalardan birisi. Bu noktada kauçuk yerine suni deri kullanılsa daha iyi olabilirdi. Şurada da bir adet mikrofonumuz, bir adet USB Type-C girişi, bir adet de kablolu kullanabilmeniz adına ayrıca bir de AUX girişi bulunmakta. Kablolu kullanabilme özelliği burada ayrıca gerçekten önemli bir özellik bence. Çünkü bazı kablosuz kulaklıklarda kablolu kullanım bulunmamakta. Şarjı bittiğinde hemen kullanmak istediğinizde bunu sağlayamıyorsunuz ama bu kulaklıkla birlikte bu imkana da sahipsiniz. Şimdi bağlantı noktasına geçecek olursak Bluetooth 5.0 teknolojisi kullanılmakta bu üründe. Ayrıca ürüne iki cihazı eş zamanlı olarak bağlayabiliyorsunuz. Örneğin bilgisayarınızdan bir dizi film izliyorsunuz veya bir video izliyorsunuz. O sırada telefonunuzdan da WhatsApp'tan bir ses kaydı geldi. Diğerini durdurup ses kaydını anında dinleyebiliyorsunuz. Bu ürünün özellikle benim dikkatimi çeken noktalarından birisi ise sesi son noktaya kadar açtığınızda dışarıya oldukça en az seviyede ses vermesi. Çoğu kulaklık bu noktada sınıfta kalıyor diyebilirim. Çünkü son noktaya kadar sesi açtığınızda dışarıya da ses çok fazla gidiyor. Buna da ses yalıtımı diyoruz. Ürünümüzün teknik detaylar tarafına gelecek olursak, ürünümüzün pasif gürültü önleme özelliğinin bulunması, biraz önceki bahsettiğim özelliklerin içerisindeydi bu da. Yani dışarıdan Olabildiğince az seviyede ses alıyor kulağınıza taktığınızda. Bluetooth 5.0 bağlantısı kullanıldığından zaten bahsetmiştik. Kullanım mesafesi olarak 15 metreye kadar kullanım mesafesi bulunmakta. 60 saate kadar kullanım süresi olduğundan da zaten bahsettik. Şarj süresi ise 2 saat, yani 120 dakikada tam şarj oluyor. Ayrıca hızlı şarj süresi ise 5 dakikada 5 saatlik kullanım size sağlıyor. Bu da çok önemli bir nokta diye söylemiştik sizlere. Ürünün suya dayanıklılığı ve toza dayanıklılığı yok. Yani ürünü aldığınızda en ufak bir su ve tozla karşılaştırmamaya çalışın. Bu çok önemli. Ürünün ayrıca şu şekilde ayarlanabilir yan taraflarının bulunması önemli noktalardan birisi diyebilirim. Burada kullanılan metal, yani iç kısmında kullanılan metal gerçekten kalın ve sağlam. Ayrıca da esnek, bu da çok önemli bir nokta diyebilirim. Ürünü şu şekilde katladığınızda oldukça portatif bir şekil alıyor. Yani olabildiğince az bir alan sağlıyor ve taşınabilir özelliğine oldukça güç katıyor diyebilirim. Şimdi ürünümüzün teknik detaylarından bahsettik. Ürünümüzü tasarımsal olarak inceledik, eğdik, büktük, her şeyinden bahsettik. Bir genel değerlendirmesini yapalım son olarak. Ürünün oldukça şık olması benim dikkatimi çeken en önemli noktalardan birisi. Ürünün sağlamlığı benim dikkatimi çeken diğer önemli nokta. Çünkü ürün gerçekten sağlam ve elinize aldığınızda sağlamlık hissi veriyor. Bir premium hissi de veriyor ayrıca. Bunlar çok önemli. Ürünün dezavantajlarından biri, yani negatif noktalarından birisi ise yani 2 saat kadar kulağınızda kaldığında ürün hafif bir terleme oluyor. Ya bu da bir kulaklık sonuçta, bir temas var sürekli. Bu temas sırasında da sıcak bir ortam olursa ya bu kaçınılmaz oluyor ama bunu minimum seviyeye indirmişler. Yine de bu önemli noktası diyebilirim. Ayrıca ürünün sağlamlığından bahsettik, esnek olduğundan bahsettik. Tabii ki bir kulaklıktaki en önemli özelliklerden birisi ses kalitesi. Bas kalitesi olarak gerçekten üst düzey bir performans sunarken ama midler ve tizlerde ortalama seviyelerde bir kalite sunuyor diyebilirim. Bence bunlar da değinmemiz gereken önemli noktalardı. Bu fiyata alabileceğiniz muadil ürünlerle kıyasladığınızda üst seviyelerde bir kulaklık diyebilirim. Tam bir fiyat performans ürünü diyebilirim ayrıca. Şimdi ürünün fiyatından bahsedecek olursak şu an internet üzerinde en uygun olarak 318 liralık fiyatıyla karşımıza çıkıyor ürün. Ama ara sıra indirimlere girebiliyor. 250 liraya kadar falan düşebiliyor. Bunları kaçırmazsanız gerçekten 300 liraya kadar alınabilecek en iyi kulaklıklardan birisi diyebilirim. Evet arkadaşlar, bugünkü misafirimiz olan Anker'in Soundcore Life Q10 modelini inceledik. Bunun hakkında yorumlarda bulunduk. Tabii ki kutu açılışını yaptık. Umarız videomuzu beğenmişsinizdir. Eğer bu türde inceleme ve kutu açılışı videolarının gelmesini istiyorsanız aşağıda yorumlarda bunu bizlere belirtebilirsiniz. Ayrıca videomuzu beğenirseniz ve kanalımıza abone olursanız mutluluk duyarız. İyi günler diliyorum.